Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. otuz altı günde Türkçe kampının geldik sekizinci gününe. Dün biliyorsunuz sıfatları ele almıştık. Her detayıyla, her ince noktasıyla mükemmel bir şekilde sıfatları bitirdik ama senin görevin vardı. Hemen şu kitaptan sayfa kırkta. Öncelikle soru tiplerini inceliyordun. Sonra kırk bir, kırk iki ve kırk üçteki etkinlikleri yapıyordun. Bunu yaptıktan sonra şurada yer alan Q R koddan çözümlerini mutlaka seyrediyordun. Bunu yapman konunun daha net anlaşılması, zihnine pekişmesi için ve bir daha unutmaman adına oldukça önemliydi. Şimdi geliyoruz sayfa kırk dörde. kırk dörtte beş tane soru var. Bunu birlikte çözeceğiz. Ama devamında da sayfa elli iki elli üç açıyorum. Oradan da soru çözmeye devam edeceğiz. Yani beş tane soruyla bırakmayacağız. elli üçte sıfatlarla ilgili on iki tane soru var. Bunları da birlikte çözeceğiz. E o zaman bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan şöyle ekran değilsin. Kaçıncı gündeyiz? sekizinci gündeyiz. Şöyle çarpımızı hemen atalım. E düzgün bir çarpı olsun ya. Şöyle bir çarpı atalım ve sayfa kırk dörde gelelim. Sorular karşımızda olsun. Evet. Birinci soruyla başlayalım bakalım. Bu parça numaralanmış sözcüklerden hangileri sıfat değildir diyor. Almancası diye devam ediyor. Onlar önemli değil. Hemen ben altı çizili olan yerlere odaklanacağım. İsviçreli sembolist ressam Arnold Böcklin diyor. Nasıl ressam? İsviçreli sembolist ressam. Bak özelliğini gösteriyor. Nasıl ressam? Soruyorum. Nasıl? Cevap veriyor. İsviçreli sembolist ressam. Dolayısıyla ikisi nedir? Sıfattır. Hangileri sıfat değildir diye soruyor. Dolayısıyla bir ile ikinin olduğu her şıkkı ben direkt eledim. Devam ediyoruz. Orta Avrupa'da çok popüler olmuştu. Şimdi popüler olmak, popüler olmak burada fiildir. Bak dikkat ediyor musun? Birleşik bir fiil var. Yardımcı eylemle oluşmuş. Peki ne kadar popüler olmuştu? Çok. Şimdi bir kere popüler burada sıfat değil. Çok ise fiile geldiği için ne olacaktır? Zarf olacaktır. Dolayısıyla ha tamam değildir diyor ya. üç ile dördün cevap olması lazım. Peki Berlin'deki tüm evlerde hangi evler? Tüm evler. Bak evleri belli belirsiz gösteriyor. Bu da belgisiz sıfat. Yani beşin olduğu şıkları da eleyeceğim. Geriye C kaldı zaten. üç ile dört. Tekrar söylüyorum, popüler olmak burada fiildir. Yardımcı eylemle oluşmuş bir fiildir. Çok ise fiile geldiği için, miktarını gösterdiği için miktar zarfıdır, unutma. Dolayısıyla cevap üç ile dört olacak. C'yi işaretledik. Gelsin ikinci soru. Bu cümlede numaralanmış sözlerin hangisinde sıfat görevinde bir sözcük yoktur diyor. Hemen bakalım. Akdeniz kırmızı mercanı. Şimdi Akdeniz mercanı burada belirsiz isim tamlaması. Peki nasıl mercan? Kırmızı mercan. Burada nedir? Niteleme sıfatıdır. Sıcak okyanuslarda bulunan. Bak bulunan sıfat fiil var. Bu sıfat fiildir. E, sıfattır zaten. Bir de nasıl okyanus? Sıcak. E, bu da niteleme sıfatı değil midir? Evet. Dolayısıyla bunlarda sıfat vardır. Uygun yumuşaklıktadır. Yumuşak isim mi? İsim aynı zamanda ek fiil alarak ne olmuştur?
Yüklem olmuş. Sonuç itibariyle isim. Nasıl yumuşaklık? Uygun. Uygun da burada yine niteleme sıfatı olacaktır. Buna da artıyı verdik. Küçük bibloların, takıların ve boncukların yapılmasına. Şimdi dikkat et. Şurada nasıl biblo? Hemen cevap verelim. Diyelim ki küçük biblo. Nasıl takılar? Küçük. Yani burada küçük sıfat mı? Niteleme sıfatı. Evet. O zaman beşte de sıfat var. Bunu da eledik. Yani A olamaz. iki de olamaz. dört olamaz. Elemiştik. beş de olamaz. Elemiştik. Geriye C kaldı. Neden? Kesmek ve kazmak için daha uygun. Bak uyguna gelmiş. Yani önde bir isim var mı? İsim yok. İsmi niteleyecek ya da belirtecek bir sözcük yok. Şimdi V bağlaç. Şimdi kazmak için burada edat. Daha uygun burada daha zarftır. Yani sıfat yok. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği gelsin üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük sıfat türündedir diyor. Hemen bakalım, yani bir ismi belirtmesi ya da nitelemesi gerekiyor. Hata üzerinde birleşebilir. Bak hata üzeri. Nedir bu? İsim tamlaması. Yani ikisi de isim mi? Evet, artı verdik. Bu sıfat olmaz. Peki doğruları herkes anlayamadığı için. Şimdi önde isim yok herkesin. Dolayısıyla bir ismi gösteremiyor. Bu da nedir? Zamirdir. Bu da olmaz. Şöyle artı verelim. Cevap bu olmayacak. Tarihte yaşamış insanların yanlış olan üzerinde ittifak ettikleri görülmemiştir. İnsanların yanlış olan üzerinde. Nasıl olan? Yanlış olan. Şimdi olan sıfat fiil mi? Evet. Peki sıfat fiili belirten sözcükler nedir? Zarftır. Dolayısıyla bu da zarftır. Artıyı verdik. Bu da cevap olmayacak. Çünkü sıfat türünde olan bir sözcük arıyoruz. Bir tek insanın düşüncesi veya yorumu herkesinkinden daha isabetli olabilir. Şimdi daha isabetli. Nasıl isabetli? Daha. Hocam sıfattır. Hayır deme. Daha zarftır. T D K'de de böyle geçer. Dolayısıyla bu da olmaz. Artı verdik. Geriye E kaldı. Ne diyor? Çok sayıda insan. Bak. Hangi insan? Çok sayıda. Şimdi ismi, sayı burada bu arada isimdir. Hemen belirtelim. Peki hangi sayıda çok? Belli belirsiz gösteriyor mu? Gösteriyor. Kaç tane oldu belli mi? Değil. Bir belirsizlik var ama belirsizlik yönüyle ismi gösteriyor. O yüzden bu nedir? Bu belgisiz sıfattır. Doğru cevap E'dir. Şimdi gelsin dördüncü soru bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili söz bir sıfat tamlaması değildir? Bir sıfatla ya da sıfat grubuyla bir isim yan yana geldiğinde sıfat tamlaması oluşur. Yani aslında diyor ki sıfat varsa sıfat tamlaması vardır. Hangisinde sıfat yoktur diyor. Şimdi bakalım yabancı bir dilden. Nasıl dil? Yabancı dil. Ama buradaki bir de unutma belgisiz sıfattır. Yani yabancı burada niteleme sıfatı, bir ise burada belgisiz sıfattır. Dolayısıyla sıfatlar varsa sıfat tamlaması vardır. Ele bunu. Değişik çağlar. Nasıl çağlar? Değişik çağlar niteleme sıfatı. Tamam. O zaman sıfat tamlaması var.
Peki dil nasıl değil? Başka dil. Şimdi dikkat et, niteliğini gösteriyor. Dil ama nasıl değil? Başka dil şeklinde. Bu da niteleme sıfatıdır. Metinler nasıl metinler? Çeviri metinler. Bu da yine niteleme sıfatıdır. Çünkü ismi nasıl sorusuyla gördüğünüz gibi belirtiyor. Yani özelliğini gösteriyor. Eledik. Geriye C kaldı. Ne diyor? Çeviri gerekçesi. Nasıl çev- gerekçesi? Çeviri gerekçesi olmuyor. Bak, anlamanın bir yolu var. İsim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? Şöyle yapıyorduk. Biz ekleri atıyorduk, yalın halde bırakıyorduk. Eğer oluyorsa sıfat tamlaması, olmuyorsa isim tamlaması. Mesela çeviri gerekçe. Olur mu yan yana? Olmaz. Bak olmuyor. Çeviri gerekçe. Çünkü bu isim tamlamasıdır. Unutma. Çeviri gerekçesi diyor. Şimdi tamlayan burada çeviridir. Ek almamış. Gerekçesi burada iyelik ekini almış, tamlanandır. Dolayısıyla bu belirtisiz isim tamlaması. Şimdi taktiği anlattım ya, isim tamlamasını anlatmıştım. Mesela B'de uygulayalım. Değişik çağlar. Oldu mu? Oldu değişik çağ. Ha hocam o zaman yalın halde oluyorsa sıfattır. Aynı şekilde yabancı dil bak oluyor. Başka dil oluyor. Çeviri metin oluyor. Ama çeviri gerekçe olmuyor. Olmuyorsa isim tamlaması, doğru cevap C. Şimdi gelsin beşinci soru. Bu cümlede geçen altı çizili sıfatların türleri aşağıdakilerden hangisine sırasıyla ve doğru olarak verilmiştir? Birinci basamağı. Şimdi basamak isim mi? İsim. Kaçıncı basamak şeklinde soruyorum. Kaçıncı? Birinci. Yani ismi sırasıyla gösteriyor. Dolayısıyla bu nedir? Sıra sayı sıfatıdır. O zaman ne yaptık? Bak bunlar gitti, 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 gitti. Geriye A kaldı. Cevap A'ymış. Ama emin olmam gerekiyor. Soru isim. Kaçar soru sorusunu yönelttim. Kırkar cevabını aldım. Dolayısıyla bu nedir? Üleştirme sıfatıdır. Kişilerle, nasıl kişilerle başarılı, nasıl sorusuna cevap veriyorsa bu da niteleme sıfatıdır. Üleştirme, niteleme, sıra gördüğünüz gibi sırasıyla gösterilmiş. Doğru cevap A. Şimdi ne yapıyoruz? Sayfa elli üçü hemen Dil Bilgisi Soru Bankası'nı açıyoruz. Oradaki on iki on üç tane soruyu çözmeye başlıyoruz. Evet, sayfa elli üçü açtık. Sorular karşımızda. Hemen çözmeye başlayalım. Bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi sıfat değildir diyor. Bakalım gerçek olduğunuza inanmak ne güç. Şimdi ne normalde soru anlamı katar. Eğer bir ismin yerine geçseydi soru zamiri olacaktı. Niçin anlamında kullanılsaydı soru zarfı olacaktı. Eğer bir ismi gösterseydi ki burada göstermiş, soru sıfatı olacaktı. Sıfat mı sıfat, yuvarlak içerisine aldık. Her yeriniz öyle güzel öyle yalan. Şimdi bak öyle yalan işaret yoluyla ismi gösteriyor. O zaman bu işaret sıfatı mı? Evet, tamam. Yuvarlak içerisine aldık. Şimdi buradasınız ya da yoksunuz. Ne zaman yoksunuz? Şimdi. O zaman bu zaman zarfıdır. Eledik. Yine de sizden bir şey bizimle kalan. Nasıl kalan? Yine de. Bak bu da zarftır. Eledik. Bir şey bizimle kalan şey burada zamirdir. Bir ise öne gelmiş olan belgisiz bir sıfattır. Dolayısıyla bunları yuvarlak içerisine aldık. Eledik. Geriye üç ile dört kaldı. Sıfat değildir diye soruyordu ya. O zaman cevap üç, dört yani D seçeneği olacak. Şimdi gelsin ikinci soru. Ki iki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eklendi sözcüğü sıfat yapmıştır diyor. Biliyorsunuz ki Bağlaç olabilir. Bunun dışında zamir olabilir, sıfat olabilir, edat olabilir. Şimdi bizden sıfat olan ki istiyor. Salonun halısını yarım saat önce yıkadık, mutfağın ki kaldı. Şimdi ki ismin yerine geçmiş. Salonun halısını yıkadık, mutfağın halısı kaldı. İsmin yerine geçtiyse bu zamirdir. Yani ilgi zamirdir. O zaman A'yı eledik. Bizimki bugünlerde şiir kitaplarını elinden hiç düşürmüyor. Mesela bizim hoca olsun. Tamam mı? İsmin yerine geçmiş mi? Geçmiş. Eledik. Yani zamir. İki güne hiçbir aksatma yapmadan bahçedeki ağaçları suluyorum. Hangi ağaçları? Bahçedeki. Bak deki kalıbı varsa deki zaten direkt sıfat olduğunu gösterir. Hangi ağaçlar? Bahçedeki ağaçlar. Bak işaret ediyor, gösteriyor. Bahçedeki diyor. Dolayısıyla bu unutma sıfat yapan ki'dir. O zaman cevabın C olması gerekiyor. Ama diğerlerine bakalım. Bu mevsimde İç Anadolu'nun havası Karadeniz'inkinden yumuşaktır. Karadeniz'in ki derken Karadeniz'in havası demek istiyor. Dolayısıyla ismin yerine geçtiği için bu ilgi zamirdir, eledik. Benim yeni bisikletin rengi siyah, kardeşimin bisikleti sarıdır demek istiyor. İsmin yerine geçmiş bisiklet sözcüğü yerine. Dolayısıyla bu da zamir, ilgi zamiri elemiş olduk. Doğru cevap C gördüğünüz üzere. O zaman üçüncü soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisine adlaşmış sıfat bir isim tamlamasının tamlayanı görevindedir? Adlaşmış sıfat neydi? Mesela yaşlı adam örneğine bak. Tamam mı? Nasıl adam? Yaşlı. Niteleme sıfatı mı? Evet. Şimdi bazen niteleme sıfatlarında öndeki isim düşebilir. Mesela yaşlı bana gülerek el salladı diye bir örnek vermiştim. İşte o nedir? Adlaşmış sıfattır. Ya da yaşlılar dersem o da adlaşmış sıfattır. İşte buna bakacağız. Diyor ki hangisi adlaşmış sıfat bir isim tamlamasının tamlayanı görevindedir. Yani hem adlaşmış sıfatı bulacağız hem de tamlayan mı ona bakacağız. Önümde gördüğüm yaşlı adam, bu niteleme sıfatı. Hoş sohbet niteleme sıfatı. Burada bir adlaşmış sıfat yok. Sokağın diğer ucunda, diğer ucu burada işaret sıfatı. Tanıdık bir ses niteleme sıfatı. Başka bir şey yok. Dolayısıyla geçtik. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Bak yorgun adlaşma sıfattır. Neden? Çünkü yorgun bir şeyin özelliğini gösterir. Mesela yorgun adam diyebilirdim. Tamam mı? Yorgun insan diyebilirdim. Yani yorgun aslında niteleme sıfatıdır. Yorgun derken öndeki isim düşmüş. Dolayısıyla bu adlaşma sıfat ama peki bir tamlama var mı? Yok. Eledik. Kadın masanın üstündeki çiçekleri alıp üstündeki çiçekler burada sıfattır. Bir vazoya yerleştirdi. Bir vazo burada sıfattır ama adlaşma sıfat yok. Eledik. Gençlerin sesine kulak vermemiz gerekiyor. Bak genç çocukların ya da genç insanların diyelim sesine kulak vermemiz gerekiyor. Şimdi genç insanlar deseydim bu niteleme sıfatı olacaktı. Görünüyor mu? Şöyle gösterelim. Ama insanlar düşmüş, gençler olmuş. Yani bu bir adlaşmış sıfattır. Peki bir tamlayan mı? Çünkü soru bizden aynı zamanda isim tamlamasının tamlayanı görevindedir diye bir şey istiyordu. Gençlerin sesine dikkat et. Hemen gösterelim. Gençlerin sesi buradaki i nedir? İyeliktir.
Tamam, gençlerin derken in burada ilgi ekidir. Gençlerin sesi de burada nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Peki bunun tamlayanı ne? Bunun tamlayanı adlaşmış sıfat. Yani o yüzden doğru cevap E seçeneği bu şekilde bulmuş olduk. Gelsin dördüncü soru bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme sıfat göreviyle kullanılmamıştır diyor. Çıtır çıtır simitler. Simitler isim mi? İsim. Nasıl simitler? Çıtır çıtır. Özelliğini gösterdi mi? Gösterdi. O zaman bu niteleme sıfatıdır. Peki güzel mi güzel sesiyle, nasıl sesiyle? Güzel mi güzel. O zaman bu ismin özelliğini gösterdiği için bu da niteleme sıfatıdır. Eski püskü bir ceket. Bak ikilemeleri buluyorum zaten. Nasıl ceket? Eski püskü bir ceket. Bu da niteleme sıfatı. İnsanlarla, nasıl insanlarla? Farklı insanlarla. Bu da niteleme sıfatıdır. Geriye ne kaldı? B kaldı. Şimdi ne diyor? Koşa koşa annesine gitti. Şimdi nasıl annesi? Koşa koşa annesi değil burada. Koşa koşa gitti diyor. Kafanı karıştırmak için ismi başına koymuş. Ama o annesini nitelemiyor. Nasıl gitti? Koşa koşa gitti. Şimdi yükleme, ben nasıl sorusunu soruyorsam alacağım cevap ne olur? Durum zarfı olur. Yani B'de durum zarfıdır koşa koşa. O yüzden doğru cevap B seçeneği gelsin. Şimdi beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı sıfat yoluyla sağlanmamıştır diyor. Çok güzel bir soru, kafamız karışabilir, dikkatlice dinle. Düğün için nasıl bir hazırlık yapacaksınız? Soruyu ne sağlıyor? Nasıl sağlıyor? Peki nasıl hazırlık? Bak soruyor. Nasıl bir hazırlık isme soruyor. İsme soruyu yöneltiyor bu sözcük. İsme yöneltiyorsa bu soru sıfatıdır. Peki cümlede soru anlamını bu sözcükle mi sağlamışlar? Evet. Yani soru sıfatı var mı? Var. Sağlanmamıştır diyordu. O zaman cevap A olamaz. Eledik. Kaç kilo un almaya karar verdiniz? Kaç kilo? Bak kilo burada isim mi? İsim. Kaçta ismi soru yoluyla göstermiş, belirtmiş. Dolayısıyla bu soru sıfatıdır. Ve aynı zamanda burada soru anlamını sıfat sağlamıştır. Artı verdik, cevap olamaz. Fatih Sultan Mehmet'in kaçıncı yüzyılda yaşadığını hatırlıyor musunuz? Bak şimdi dikkat et. Kaçıncı yüzyılda? Yüzyıl isim mi? İsim. Kaçıncı yüzyıl derken soru isme yöneltilmiş mi? Belirtmiş mi? Belirtmiş. Soru sıfatı. Peki bu cümlede dikkat et. Fatih Sultan Mehmet'in kaçıncı yüzyılda yaşadığını hatırlıyor musunuz? Soru anlamını veren nedir? Buradaki mu soru ekidir. Yani soru sıfatı anlamı sağlamıyor. Soru anlamını sağlamıyor. Soru anlamını cümleye katan şuradaki soru ekidir. Musunuz diyor. Hatırlıyor musunuz? Cevap ver. Hatırlıyorum. O zaman soruyu bu soruyor. Dolayısıyla soru sıfatı olmasına rağmen soru anlamını o sağlamıyor. Dolayısıyla doğru cevabın C olması gerekiyor. Tamam mı? Bu mantıkla hareket ediyoruz. Bak tuzak hemen görürdün, kafan karışırdı. Derdin soru mu yanlış? Değil işte, mantığı bu. Şöyle devam edelim. Halı saha turnuvasında hangi takım birinci oldu? Hangi takım birinci oldu? Bak hangi ismi soru yoluyla gösteriyor ve soru anlamını katan bu cümlede. Dolayısıyla istenen Şartlara uygun sağlanmıştır ama biz sağlanmamıştır'ı arıyoruz. O yüzden C işaretledik. D'yi de eledik. Üniversite hazırlık sınavı ne gün yapılacakmış? Ne burada soru sıfatıdır. İsmi dikkat et soru yoluyla gösteriyor. Dolayısıyla bu da soru anlamının sıfatla sağlandığını göstermekte. Sağlanmamıştır olan C'de işaretledik. Şimdi gelsin altıncı soru bakalım. Bu parçada aşağıdaki sıfat türlerinden hangisi yoktur diyor. Bakalım. O günden diyor ya, hemen gördüm bir tane. O günden işaret ediyor isme. Dolayısıyla işaret sıfatı var mı? Var. Sonraki gezintilerde buradaki nedir? Sıfattır ama var mı? Şıklarda yok. Geçtik. Yolumu değiştirdim. Artık iki tarafından da kaç tarafından? İki tarafından. Bak tarafa bir sayı yoluyla belirtiyor. Dolayısıyla bu nedir? Sayı sıfatıdır. Eledik. Tarlalardan başka bir şey görünmeyen. Bak şey burada zamirdir. Peki hangi şey? Başka bir şey. Belirsizlik anlamıyla gösteriyor. Bu da belgisiz sıfattır. Bunu da eledik. Görünmeyen ağaçlı yoldan. Nasıl ağaçlı yol? Görünmeyen ağaçlı yol. Ya da nasıl yol? Ağaçlı yol. Bu da niteleme sıfatıdır. Eledik ama soru sıfatı yok. O yüzden doğru cevap C seçeneği. Şimdi yedinci soru gelsin. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinden önce herhangi bir sıfat ya da sıfat öbeği yoktur diyor. Çok güzel değişik bir soru. Yani diyor ki aslında bunların hangisi isimdir diyor ve önünde sıfat olan bir isimdir diyor. Bunu soruyor. Şimdi kurak havzalardan nasıl havza? Kurak. Kurak sıfat mı? Sıfat niteleme sıfatı. O zaman birden önce var mı? Var. Ne diyordu? Hangisinden önce bir sıfat ya da sıfat öbeği yoktur diyor. E o zaman A'da var, eledik. Sel sularının. Peki nasıl sel sularının? Vadi yamaçlarından inen sıfat fiil eki var. Dikkat ediyor musun? Dolayısıyla bu da sıfattır. Yani ikiden önce de sıfat öbeği var mı? Vadi yamaçlarından inen şeklinde bir öbek vardır. Bunu bölemeyiz. Dolayısıyla var. Bunu da eledik. Oluşan bir kaya. Bak aşındırmasıyla oluşan bir kaya. Nasıl kaya? Sel sularının yeri aşındırmasıyla oluşan bir kaya. Dolayısıyla komple burada sıfat öbeği vardır. Tamam, artıyı verdik. Bunu da eledik. Devam edelim. Yumuşak minerallerden. Nasıl mineraller? Yumuşak mineral. Yumuşak burada niteleme sıfatıdır. Yani dörtten önce de sıfat var gördüğünüz üzere. Bunu da eledik. Geriye beş kaldı. Ne diyor? Tepesi sert. Bak tepesi sert. Nasıl sert? Cevap alamıyorum. Tepesi sert diyemem. Dolayısıyla tepesi burada sıfat değildir. O yüzden çarpıya attık. Geriye E kalmıştı. Doğru cevap E. Çünkü sertten önce herhangi bir sıfat yok. Gelsin sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmıştır diyor. Çok güzel. İnsanların birçoğu hayatında sorun istemez. Birçoğu burada nedir? Belgisiz zamirdir. Daha sonra işleyeceğiz. Sıfat var mı? Yok. Geç. Umarım bu yoksullara yardım eden biri çıkar. Bak yoksullara. Aslında yoksul insanlar demek istiyor. Nasıl insanlar? Yoksul insanlar. Normalde bu niteleme sıfatıdır ama öndeki insan düşmüş ve çokluk ekini almış. Dolayısıyla bu nedir? Adlaşmış sıfattır. Bulduk mu? B'de bulduk. Doğru cevap demek ki B. Devam edelim. Yemeğimi bitirince onu arayacağım.
Onu burada şahıs zamiridir. Bu havada derken bu burada işaret sıfatıdır. Tamam. Buz gibi kola. Nasıl kola? Buz gibi kola. Bu da niteleme sıfatıdır. Ama adlaşmış sıfat yok. Çocuk. Nasıl çocuk? Zavallı çocuk niteleme sıfatıdır. Mesela zavallı deseydim adlaşmış sıfat olacaktı. Sadece zavallı deseydim. Yani zavallı parkta çok içli ağlıyor deseydim bu adlaşmış sıfat olacaktı. Ama önünde isim var. Dikkat et. Çocuk isimdir ve onu niteleyen zavallı vardır. O yüzden bu da niteleme sıfatı, adlaşmış sıfat yoktur. B'de vardır. Doğru cevap B. Gelsin şimdi dokuzuncu soru bakalım. Numaralanmış bu dizelerin hangisinde hem niteleme hem de belirtme sıfatı kullanılmıştır? Çok güzel. Şimdi niteleme biliyorsunuz nasıl sorusuna cevap verir isme. Belirtme sıfatı da ya sayı sıfatı olacak, ya işaret sıfatı olacak, ya soru sıfatı olacak, ya da belgisiz sıfatı olacak. Şimdi bir adam bir kadın var içimde iyice anladım. Şimdi bir adam bir kadın. Şimdi bunlar belirtme sıfatı, tamam. Peki niteleme var mı? Yok. Ele. Bana bunu sessizce anlatıyordu. Bana bunu sessizce. Şimdi sessizce durum zarfı. Bunu işaret zamiri, bana şahıs zamiri. Geç. Bir yerde onların yönlerinden bir yerde burada belirtme sıfatına dahildir ama başka bir şey yok. Geçtik. Alımlı bir zarf katlanmıştı uzaktaki. Bak, alımlı bir zarf katlanmıştı uzaktaki. Şimdi nasıl zarf? Alımlı bir zarf. Bu nedir? Niteleme sıfatıdır. Bak, alımlı zarf. Alımlı zarf niteleme sıfatıdır. Peki bir zarf? Herhangi bir zarf anlamında. Yani bir de burada nedir? Belgisiz sıfattır. Dolayısıyla belgisiz sıfat belirtme sıfatlarına dahil mi? Dahil. O zaman hem niteleme hem de belirtme sıfatı var mı? dörtte var. Doğru cevap bu olacak. Aynı zamanda uzaktaki derken ki de burada sıfattır. Bunu da unutma. Çağırmasız kır günlerini, zararsız akrepleri. Nasıl kır günlerini çağırmasız? Nasıl akrepler zararsız? Bunlar da niteleme sıfatı ama belirtme sıfatı yok. O yüzden beşte doğru cevap olmaz. Zaten D'de görmüştük, işaretledik ve gelsin şimdi onuncu soru bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerin hangisinde yanlışlık vardır diyor. Tamam, bakalım. beşinci cümlede bileşik yapılı sıfat kullanmıştır. Hemen bakalım arkadaşını. İsim mi? İsim. Nasıl arkadaş? Birçok arkadaş. Bak, birçok arkadaş. Birçok aynı zamanda bileşik bir sözcük mü? Evet. O zaman bileşik yapılı sıfat mıdır? Evet. Çünkü birçok hem belgisiz sıfattır hem de bileşik bir sözcüktür. Dolayısıyla E tamam. Dördüncü cümlede sayı sıfatı vardır. yirminci yüzyılda. Kaçıncı yüzyıl? yirminci yüzyıl. Sıra sayı sıfatı mı? Evet, sayı sıfatıdır. Eledik. Üçüncü cümlede bu sözcüğü işaret sıfatı olarak kullanmıştır. Bu dergi. Hangi dergi? Bu dergi. İşaret yoluyla ismi gösteriyor mu? Gösteriyor. C'yi de eledik. İkinci cümlede birden fazla sıfat tamlaması vardır. Konuşan öğrencilere. Öğrenciler isim. Nasıl öğrenciler? Konuşan öğrenciler. Bak burada sıfat fiil vardır. Sıfat fiiller de niteleme sıfatı olarak geçer. Unutma bunu. Dolayısıyla etti bir. Nasıl ceza? Ağır ceza. Bu da yine sıfattır. Niteleme sıfatı var. Ağır burada niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla birden fazla sıfat var mı? Var.
Eledik. Peki gelelim A'ya. Birinci cümlede bazıları sözü belgi sıfattır. Bazıları önde isim yok. Bazıları bizzat ismin yerine geçtiğine göre bu belgisiz zamir olacak. Ne yaptık? Belgisiz zamir diye işaretledik. E o zaman A yanlıştır. İşaretliyoruz. Gelsin on birinci soru. Aşağıdaki sorulardan hangisinde verilen cevap sözcük türü olarak sıfattır diyor. Çok basit, güzel bir soru. Şimdi şöyle yapıyoruz. Denemedeki sorulardan kaçını doğru yaptın? Şimdi ben cevabı şuraya alıyorum. Altısını diyor ya. Altısını aldım, buraya yazdım. Denemedeki sorulardan altısını doğru yaptın. Şimdi altısını önde isim yok. Mesela altı soruyu deseydi sayı sıfatı olacaktı. Ama altısını diyor. Yani demek ki kaçını burada nedir? İsmin yerine geçtiğine göre soru zamiridir. Devam. Tatilde Antalya'ya uçakla gideceğiz. Şimdi cevabı buraya yerleştirdim. Peki uçakla gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Uçakla. E zarf. Bak cevabı yazıyorum, bu kadar. Cevabı sorunun yerine yazıyorum. Bu yaz nereye gitmeyi düşünüyorsunuz? Cevap veriyorum. Daha doğrusu alıyorum buradaki cevabı şuraya ekliyorum. Bu yaz Kırşehir'e gitmeyi düşünüyorsunuz. İsmin yerine geçmiş mi? Geçmiş. O zaman bu soru zamiridir. Bize burada Sinan yardımcı olabilir acaba? Şimdi bak Sinan, aldım cevabı buraya yazdım. İsmin yerine geçmiş. O zaman bu da soru zamiri. Şimdi geriye B kaldı. Şöyle yapacağım. Nasıl bir dürüm arzu ediyorsunuz? Hemen aldım şu cevabı şuraya yazdım. Bol baharatlı bir dürüm arzu ediyoruz. Nasıl dürüm? Bol baharatlı. Ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. He, o zaman cevap B olacak. Çünkü ne diyordu? Hangisine verilen cevap sözcük türü olarak sıfattır diyor. E cevabın B olduğunu güzel bir taktikle sana göstermiş oldum. Şimdi gelsin on iki ve aynı zamanda son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru sözcüğün görevi doğru söze ne denir cümlesinden farklıdır? Şimdi doğru yerine göre ne olabilir? Zarf olabilir, edat olabilir. Burada gördüğünüz gibi sıfat olabilir. Şimdi söze isim mi? İsim. Peki nasıl söz? Doğru söz. Niteleme sıfatı mı? Evet. Şimdi diyor ki öyle bir doğru sözcüğü bul ki sıfat olmasın. Tamam, baktık. Doğru bir cümle. Nasıl cümle? Doğru bir cümle. Niteleme sıfatı mı? Sıfat. Tamam, artı verdik. Farklı değil. Sınavda doğru sorumuz çok fazlaydı. Nasıl sorumuz? Doğru sorumuz. Niteleme sıfatı. Artı ver. Nasıl insan? Doğru insan. Sıfat tamlaması yani sıfat. Artı ver. Nasıl karar? Doğru karar. Sıfat. Artı ver. Geriye E kaldı. Bana şu işin doğrusunu biri anlatsın artık. Bak işin doğrusu. Burada ne vardır? İsim tamlaması vardır. Şu tamlanandır. Şu tamlayandır. Aynı zamanda isim tamlamasını hatırlatalım. Ve aynı zamanda bu belirtili isim tamlaması. Yani işin doğrusunu. Bak doğrusunu diyor. Önünde herhangi bir isim yok. İsmi nitelemiyor. Bizzat isim olmuş burada zaten. Dolayısıyla buradaki isimdir. Yani farklı olan E seçeneği işaretledik ve böylelikle on iki artı beş sorunun sonuna gelmiş olduk.
Tekrar hatırlatıyorum. Önce beş soruyu buradan çözdük ve on iki soruyu buradan çözdük. Artık sıfatlar konusu iyice yerleşti. Ne yaptık? Konuyu anlattım. Sonra soru tiplerini gördün ve etkinliğe katıldın. Bunlar olmazsa olmaz. Sonra geldim birlikte soru çözdük. Her soruda yeni bir bilgi edindik ve sıfatları tekrar etmiş olduk, pekiştirmiş olduk. Daha ne olsun, artık sıfatlar zihnine iyice yerleşti. Lütfen bu konuda düşüncelerini yorum kısmında paylaşmayı unutma. Ben senden dönüt almayı bekliyorum ve bunu çok önemsiyorum. Lütfen kampla bu video ile ilgili etkinlikler ve mantıkla ilgili düşüncelerini yorum kısmında paylaşmayı unutma. Öyleyse bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ve bu kampı sevdiklerinle, yakınlarınla paylaştıysan Deniz Hoca sana müteşekkirdir. Kendine iyi bak, hoşça kal, sevgiyle kal. Yarın görüşeceğiz.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.